Kanserin görülme sıklığı artıyor mu? Bu sorunun cevabı evet. Bunu hem bilimsel yayınlarda hem de günlük pratikte görebiliyoruz. Giderek daha çok kanser görülüyor. Örneğin global istatistik verilerine bakarsak 2040 yılında şu anda yılda 20 milyon olan dünyadaki kanser görülme hızının rakamının 2040 yılında 30 milyona yaklaşacağı söyleniyor. Ki tahminen daha da fazla bile olabilir. Ve gençlerde daha çok kanser görülmeye başlandı. Eskiden daha yaşlılarda görülen kanserler artık daha erken yaşta görülüyor. Kanser çünkü bölündükçe, hücreler bölündükçe, tamir mekanizmaları zorlandıkça, bizim o hücreler bölünürken DNA hasarını oluşturma riskimiz arttıkça meydana geldiğinden, o nedenle daha çok ilerleyen yaşlarda, hücre daha çok bölündükçe ilerleyen yaşlarda görülüyor. Ama biz genetiğimizi o kadar bozmaya çalışıyoruz ki bu hastalıklar nedeniyle, çevresel maruziyet nedeniyle vesaire daha çok mekanizma bozuluyor ve daha çok kanser oluyoruz ve bu nedenle de daha erken yaşlarda kanser gözüküyor.